Tamam.
Çıkarsaydık ben bir daha çekmiştim.
Bir daha çek.
Şimdi Muhammed Bey bir
Yanındaki ne herhalde ya?
Başkanım hoş geldiniz. Ee, camiadan bir arkadaşın annesi vefat etti. Başınız sağ olsun.
Camiamızın çok önemli kişisi, aynı zamanda bizim yönetim kurulu üyemiz. Deniz Atalay benim kader arkadaşım. Ee, Allah rahmet eylesin. Annesini kaybetti. Bu acılı günde ben ve arkadaşlarım onun yanında olmak için buraya geldik.
Ee, dün Fevzi ile görüştünüz. Ee, herhangi bir görev falan var mı?
Aa, bizim olaya bakış açımızı anlattık. Tabii ki başına gelen olaylara üzüldük. Ancak hayat profesyonel bir hayat. Bu süreçle alakalı bir pozisyon almaktan değil, bizim genel prensibimiz eski oyuncularımıza sahip çıkmak. Ama bir görev vereceksek karşısında bir görev yapılması lazım. Bu ise profesyonel bir durum. E, futbol direktörü Önder Bey'le bir araya getirdik. Onlar aralarında konuşup bir görev vermek istiyoruz ama eğer futboldan, e, Futbol Federasyonu'nda bir teklif varsa kendi değerlendireceği bir karardır. Biz bizim kulübümüzde nerede görev vereceğimizi ve ne beklentimiz olacağını profesyonel manada kendisine izah ettik.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Hakkınızı helal ediyor musunuz? Ruhu ve Allah rızası için. El Fatiha.
Şey nerede?